Bu modelimizin yapılışını anlatacağım şimdi. Bunun için üç numara kristal ve kum boncuk gerekiyor. Ee, şey olarak da ip kullanıyoruz. Misina kullanmıyoruz. Misina kıvrım kıvrım yapıyor. O yüzden normalde her zaman kristal yaptığınızda kum bon, e, misina kullanmanız lazım. Ama bunda kullanmıyorsunuz, bilginize. üç kum, bir kristal alıyorum. Bağlıyorum. Alta getiriyorum. Ve iki tane düğüm atıyorum. Birinci düğümüm ve ikinci düğümüm. Şimdi burada kristalden boş geçiyorum. dört kum bir kristal alıp bağladım. Şimdi tekrar dört tane kum boncuk alıyorum. üç ve dört. Yine kristalin arkasından geçiriyorum. Yani kristalin her tarafını kum boncukla kaplamış olduk. dört bu tarafta oldu, dört bu tarafta oldu. Şimdi üç tane kumdan alta iniyorum. Burada bir kum, bir kristal ve bir kum alıyorum. Şimdi ipimin çıktığı kumun arkasındaki kum ve ipin çıktığı kumdan geçiyorum. Şöyle ikisinden. Daha sonra tekrar kum boncuktan ve kristalden geçiyoruz. Tekrar bir kum, bir kristal, bir kum alıyorum. Bu şekilde. Yine kristalin tersinden geçiyorum. Ama çok pardon, önce şurayı dört tamamlıyorum. Burayı da kapatmam lazım. dört kum aldım. Buradaki kumun kristalin tersinden geçiyorum. Tekrar üç kumdan geçiyorum. Boş geçiyorum boncuk almadan. Şöyle üç taneden boş geçtim. Şimdi yine burada bir kum, bir kristal, bir kum alıyorum. Yine ipimin çıktığı kumun arkasındaki kum boncuktan ve ipin çıktığı kum boncuktan iki tanesinden geçiyoruz. Şimdi sıkıştırıyorum. Tekrar kum boncuktan, kristalden boş geçiyorum. Şimdi bunu ne kadar yapmak isterseniz sayısı size kalmış. O şekilde çoğaltabiliyorsunuz. Ama biz üç kristalli yapacağız. O yüzden bu bizim için yeterli. Kristalden bir de kum boncuktan boş geçiyorum. Şimdi burada kristalim açık olduğu için buradaki kristalimi kapalı yapacağım. O yüzden önce kristal, sonra üç tane kum boncuk alıyoruz. Bir kristal, üç kum aldım. İpimin çıktığı kumun arkasından geçtim. Kristalden boş geçiyorum. Buradan Daha sonra buradaki kristalimin etrafını dört ile kapatmam gerekiyor. Zaten bir tane zeminde var. üç tane kum boncuk alıyorum. Aldım. Buradaki ortadaki kum boncuktan buradan ve yeni aldığım kristalden geçiyorum. Şimdi burada üç tane kum boncuktan bir, iki, üç, bir tane de buradaki tekli olan zemindeki kum boncuktan geçiyoruz. Şimdi burada tekrar bir kristal, bir kum alıyorum. Bu şekilde. Şuradaki, yani şu kum boncuğu atlıyorum. Buna boncukta, e, iğneyle girmiyorum. Buradaki iki ve ipin çıktığı kum. Toplamda üç kumdan geçiyorum. Tekrar kristalden boş geçiyorum. Tekrar yine burayı da dörde tamamlamam lazım. Zeminde zaten bir tane var. üç tane alıyorum. Yine buradaki zemindekinden ve kristalden geçiyorum. Şu ikisini birlikte gösterelim. Şöyle. üç tane yeni almıştık. Zemindeki ve kristalden geçmiş oluyorum. Tekrar üç kumdan boş geçiyorum. Buradan bir de buradan boş geçiyorum. Toplamda dört tane boncuktan boş geçmiş oldum. Burada bir kristal, bir kum alıyorum. Buradaki üç kum boncuktan geçiyorum. Şöyle. üç taneden. Sonra çeviriyorum. Kristalden ve bir kumdan boş geçerek işlemime devam ediyorum. Bu şekilde.